Çok kötü ya. If it's okay, can we do it again one more time? No, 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 no. Hadi görüşürüz. Tutacak yer yok ki.
I want to see your face when it goes in. Easy. This one's buckets. They call me Mr. Buckets. I forgot to put a ball in. That doesn't count. That doesn't count. Did you show them your comment tool you built?
Yes, I was about to show them.
Yeah, you should.
Are you using it?
Yeah, we do. For our feedback on our AARs, after action reports, they use it. I think Kevin would find it pretty interesting.
Yeah, I was just about to show them. You wanna also have hot sauce today? The 1 million Scoville hat?
No. Get Kevin to try it.
<laughs> He tried.
This guy, instead of selling chocolate, sells the hottest hot sauce in the world.
Yeah, <laughs> I have my own hot sauce brand.
Why? Who knows?
He tried it, he puked a lot.
Oh, yep.
Can we get like wet wipes to clean his finger? <laughs> You're gonna be fine. Your mouth will burn, your tongue will burn.
Uh-huh. It's burning.
It's still our best-selling sauce, and we went to the markets right now in Turkey, and we are expanding global.
Yeah. Really?
Yeah.
Well, I'll see you guys in a little bit.
Okay, catch you soon. Evet hocamlar, dünyanın en büyük YouTuber'ı benim de artık kankim MrBeast'in Riyad'daki açtığı tema parkındayız. Burası inanılmaz bir yer abi. Gerçekten dev gibi bir yer yapmışlar. Riyad zaten ben ilk defa geliyorum buraya. Hayatımda gördüğüm en büyük şantiye. Her yerde bir inşaat var. 2030 yılına kadar buraya 3 trilyon dolar harcıyorlarmış. Herhalde yeni Dubai olmaya çalışıyorlar gibi geldi bana. Haydi gelin. Şimdi abi burada normal bir Luna Park'ta olan roller coaster'lar, eğlence temalı bir sürü aletler, her şey var. Onun yanı sıra MrBeast'in kendi videolarında olan yarışmaların aynılarını buraya inşa etmişler. Dev gibi bir yer. Bir sürü farklı bak parkur, oraya labirent koymuşlar. Bir sürü oyuncak var. Şu Mystery Box ne mesela?
Okay, we got here 6 rooms. Every room have its own gameplay and its own rules.
Okay.
Okay, are you ready, guys? All of you?
Yes.
This game is called Walk the Line.
Okay.
You start from this blue square. You see how the blue line moves? You're supposed to move just exactly the same way. As soon as you touch the red line, you lose 1 out of 3 lives. Here's the twist though. You'll have to be blindfolded.
Oh, okay. Şimdi gözüm kapalı, bunun üstünde yürüyeceğim. Nasıl yürüyeyim lan gözüm kapalı? 1, 2, 3 yürüdüm, durdum. Döndüm. 1, 2, 3, buçuk yapacağım. 1, 2, 3 yapacağım. 1, 2, 3 yapacağım. Tamam. Bence yaparım diye düşünüyorum. Okay. Give me the blindfold. Hadi bakayım, taktım. 1, 2, 3. Dönüyorum. 1, 2, 3. Hop. Buçuktum. Şöyleyim gibi. Döndüm. Hop 1, 2, 3.
Open your eyes.
Ah.
You still have two more lives though, it's okay.
Ah, okay, I can try two more times. 2, 3. Olduk mu? Ha, yes. Suudi gerçekten enteresan bir yer. Yani 2030 vizyonları çerçevesinde benzinin biteceğini bildikleri için farklı yerlere yatırım yapıyorlar. Bir sürü yer inşa ediyorlar farklı farklı. Amaç turizmi buradaki arttırmak ki benzin bittiğinde de para kalsın. Ha bak Jimmy de orada zaten. Oo, bayağı bir şey varmış burada. Asıl videolardaki oyunların olduğu alan burası bence. Bak şurası ödül duvarı. Kazandığınız puanlarla buradan bilgisayar, telefon, PlayStation, VR cihazı, Amazon kuponu. Ha bak burada şey var. Refleks testi. 6 kişi aynı anda yapıyorsun. Yapamazsan kapak açılıyor, düşüyorsun. Şimdi bak burada bir örüntü çıkacak. Onun aynısını ezberleyip yapmam lazım. Yapamazsam 3 kere aşağı düşüyorum. No.
Yes.
It's true.
Yes.
Oh, hadi görüşürüz. Oğlum göremedim, var mıydı sol altta? Bence yoktu sol altta. Güzel, bunu ama böyle arkadaş grubuyla gireceksin. 6 kişi. Yapamayan düşecek, öyle daha güzel olur. Şunu yapalım mı? Ayakkabımın bağcığı yok. Dünyanın en kötü ayakkabı seçimiyle bunu yapacağız. Çorapla daha mı rahat yaparım acaba ya? Are they all the same or this one is the hardest one?
No, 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 no. These two are harder than that. You see the angle on the up.
Ah, yes.
Press this button for 5 seconds.
Evet.
If it turns green, go. Go as fast as you can.
Okay, okay. En zoru buymuş vallahi. Yukarıya doğru da terse eğim varmış. Hadi bakalım. Tutacak yer yok ki.
Excellent, good. You're doing good, good. Come on.
Aa, tutacak yerler yok oluyor gitgide.
Go, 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 come on! Your legs, your legs, come on!
Of. Parmaklarım koptu.
Did you press the button?
No, I couldn't.
You couldn't?
No.
Nice job, man.
Ah. Ah, yes. Ay canım benim, yerim seni. Hadi bye bye.
Thank you very much.
<laughs> Thank you. Bayağı da kalabalık bu arada. 7000 kişilik bilet satmışlar bugün. Zaten bir tane daha bilet alamıyormuşsun. Sold out olmuş.
Şimdi amacımız şu arkadaki kulelerin içerisine atmak. En yüksek kuleye atarsak en yüksek puanı alıyoruz. Yan yana burada 8 kişi, ikişerli takım aynı anda yarışacağız. Aa, okay, it's manual aim. Aa. Biriniz bakın bana oradan şey yapın. Sağ sol yapın. Sen bana sağ sol de, tam şeye uzun kırmızıya getireceğiz.
İleri doğru biraz daha, biraz daha, tamam.
İyi mi?
Evet, güzel böyle.
Girmezse senden bilirim bak. Şimdi şeyi buradan gazı açıp gideceği mesafeyi ona göre ayarlıyormuşuz. 3, 2, 1. Girdi la. Ay biraz sağa gitti. Ay köşeden çıktı. Tam köşeden böyle fıçık diye çıktı. Hafif size doğru. 3, 2, 1. Bence ay çok mu sola gitti? Son atış. Buradaki basıncı da daha fazla ya da daha az yapabiliyoruz ama bence okey şu an. 3, 2, 1. Tam ortalığı. Top çıktı gitti. Parkı da terk etti gitti.
It's really good. The park is amazing.
Yeah. Thank you.
And the crowd is really good as well.
Yeah, I know. I was walking around. It was gnarly.
Yeah,
Wait, so what do you think of the catapult game?
the catapult, it's really good. I tried to aim it like 3 times and I couldn't manage, but it bounced off.
Really? Outside?
It's probably outside in the desert or something.
Yeah, I'll pay for the car insurance.
<laughs> Yeah.
And the wall climb, which level did you do?
The hardest one, I was like 2 steps close, but I missed it because my hands were killing me.
Yeah. Oh, you should try the other.
I couldn't.
There's so many other fun games.
Shall we do a ride together? Like in a roller coaster or whatever you like?
Once they settle down, when I go out there, this is like I was walking around.
<laughs> Yeah, I've seen it.
Yeah, I had an army. Isn't that crazy?
<laughs> It's sold out, right?
Yeah, for today. Turnout's been great, but I think only 3,000 or 4,000 people are here right now, so it's going to keep getting more and more.
And you built all of this in like 20, 30 days?
Well, we built it over the course of months, but we built it off-site and then moved it here. So, yes, built off-site, assembled here.
Oh, it's assembled here then.
Exactly.
Okay.
Yeah, so that way it keeps the secret longer, because if we're just building towers here for months, you know, it's been a dead giveaway.
It's gonna stay here forever. It's not just for 45 days only.
45 days.
Oh my God.
Yeah, I mean, hey, if you guys want, we could keep it open longer, but this is my first theme park. I wasn't sure, so we aimed for 45 days, and then we'll see how it goes.
Wow, it's great man.
Thank you.
Congrats.
Thank you, thank you.
<laughs> Şimdi ana açılışa gidiyoruz. Bütün buraya gelen içerik üreticileri Jimmy ile birlikte açılışını yapacağız buranın. Biz de şimdi öğreniyoruz. Bayağı bir ödül varmış. Şimdi bu park 45 gün açık kalacak. 45 gün boyunca en çok puan toplayan 3 kişi bu kasaların içindeki paraları alacaklar. Altın kasa var, gümüş kasa var, bronz kasa var. Birinci, ikinci, üçüncü en çok puanı toplayanlar bütün parayı alıp gidecek. Oğlum üçüncüye 300 bin veriyorlarmış. Yarışsak mı? 45 gün kalıp burada yarışıp paraları alsak, toplasak ne yapsak? Aa! <laughs> Al Celil, sana kurdele aldım. Seni bağlayayım. <laughs> Üçüncüye 80 bin dolar veriyorlarmış.
80 bin dolar. 80 bin dolar ver.
80 bin dolar verdiğimiz vermiyoruz.
80 bin dolar.
Bize 80 bin dolar verseler ben çok mutlu olurum.
Şu drone şovlara bayılıyorum da genelde bu ortalanamıyor tam. Bir tık sağ almamız lazım. Bundan sonra tek bir amacımız var. Bu adamın Luna Park korkusunu yenmek.
Abi yenemeyiz biz onu ya.
Yeneriz, yeneriz.
Vallahi bak.
Bir ayılır bayılırsın, bir kamerayı unutursun, hatırlarsın.
Bilmeyeyim ya.
Tamam, bir tane hiç korkmayanla bir tane çok korkan çok iyi bir ekibiz biz.
Celil'i buna bindirmeye okey miyiz?
Celil'e hiç çaktırmadım da çok korkuyorum abi, bunu hiç bilmedim ben. Celil kalp krizi geçirecek ama ben de geçirebilirim, hadi bakalım. Evet, evet Cello. Hadi bakalım.
Sekmiyor.
İyiyiz, iyiyiz, bir şey yok, çok eğlenceli, çok eğlenceli. Güzel kapatın ha. It's tight, right?
Yes.
Okay?
Çok kötü.
Evet, hadi bakalım. Gökyüzü her zaman karadan daha güzel. O yüzden hiç korkma Celil'im.
Çok kötü.
Korkma, hadi bakalım. Ready guys?
Garip.
Yeah, let's go.
Yok yok, not ready.
Seni seviyorum Celil.
<laughs>
Seni seviyorum, merak etme. O kadar kötü. Ha, güzelmiş bak.
Kötü.
Değil, değil. Değil oğlum, vallahi değil. Ben daha kötü sandım bunu. Vallahi kötü olsa söylerim sana. Vallahi bak, kötü olsa söylerim. Ya biz neler gördük daha kötü.
Abi sen nasıl konuşabiliyorsun ya?
<laughs> Oğlum güzel işte bak. Bunlar böyle keyifli şeyler.
Arka sen insan değilsin.
Benim omuzlarım benim bir tık darmış ama aradan bir çıkacağım gibi hissettim.
Abi niye bitmiyor abi?
Bitti oğlum, bitti. Yavaşlıyoruz gitgide.
Aa, çok kötü.
Bak park da güzel, manzara da güzel.
Abi abi abi.
Nasılsın?
Çok kötüyüm.
Oğlum hiç kötü değilmiş.
Abi çok kötü.
Söyleyeyim, bir daha vursunlar.
Hayır hayır.
Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha.
Ne olur ne olur ne olur yine.
Oğlum ben bir tık daha korkunç olmasını bekliyordum bunun. Benim hayal ettiğim hiç böyle bir şey değildi ya. Böyle bir 4G, 5G yeriz diye düşündüm.
Abi sen nasıl konuşuyorsun ya?
Ben binerken çok korktum. Sana çaktırmadım valla. If it's okay, can we do it again one more time?
No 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 no.
One more?
No.
No, okay. Oğlum bayağı güzeldi ya.
Abi bir insan sadece düz böyle hiçbir şey bozulmadan 25 kere konuşabilir mi?
<laughs> Yes hocam, şimdi arkamda bir zipline parkuru var. Ortasına da bir hedef koymuşlar. Zipline'dan kayarken bir kum poşetini hedefin tam ortasına atmaya çalışıyorsunuz. Attığınız yere göre puan kazanıyorsunuz. Kazandığınız puanla da büyük ödül, ortancı ödül, küçük ödül. İnsanlar 200 bin dolarla dönecek bugün. Kim dönecek acaba ya? Şimdi zipline'dan kayacağım. Kum torbasını hedefin ortasına atacağım. Thank you. Tam öyle mavi ortaya cık diye bırakacağım. Biraz böyle yaklaşmadan önce bırakayım. İnsanlar atıyor, ondan çok dışarı çıkıyor.
1, 2, 3,
Yep, let's go. Haydi bakalım. Ah, biraz sıyırdık. Zipline keyifli ya. Vallahi sarıyor. Hayatımda hiçbir eğlence parkında hiçbir oyuncak kazanamadım. Bu ilk olacak, öyle hissediyorum. What's the mission here? Bir roundda iki tane kullanarak bunların hepsini oranın dışına devirmemiz lazım. Mümkün değil. Deniyorum da. All of it? Nasıl? Ben bununla nasıl bir sihir yapıp onların hepsini dışarıya atayım? Mümkün değil ki. Bu top işi yalan. Ödül de güzelmiş. Pilates topuna peluş sarmışlar galiba.
Mümkün değil. Başka bir şey deneyelim. Bu daha mümkün gibi. Yine aşağı devirmeye çalışıyoruz ama 3 tane tahta puzzle parçası var. Bu daha basit gibi. Bunda da hedef almak bir tık daha zor. Hedef alan daha dar. Aa, yaptılar vallahi, helal olsun. Allah. Kafama yedim ya. Ben de. Aşağıya mı atmalı, aşağıdakine mi atmalı? Evet. Aşağıdaki gitti oğlum. Aşağıya atmamalıymış. Aa, bunda bir kere de devirmen lazımmış. E aşağıdaki gidiyor. Ops. Aa, köşede kaldı yala. Yapacağım ulan. Geliyor bu sefer. Geldi. Aa, benim bu eğlence parklarında bir şanssızlığım var. Hayatımda şansımı farklı yerlere kullanıyorum. How to play. Okay. To this one? Okay. Eğlenceli sarıyor da zor. Thank you. Olmadı. Celil, ben bu dönme işine çok alıştım oğlum. Çok sarıyor. Ha, şuna da benim gel. Bindik mi buna? Binmedik buna.
Abi ben gelmesem olmaz mı ya?
Gelmeyeceğim. İyi tamam. Tamam sen gelme. Ben biniyorum. Ay bakarken başım döndü be.
You look lonely. I can fix that.
Neredeyim ben?
Ne bağırıyorsun ya?
Aa, Türkçe biliyor musun sen?
E tabii Türkiye'de okudum ben üniversiteyi.
Ya peki ben Beastland'e nereden gidebilirim?
Sen şimdi boş ver Beastland'i de şundan bir dene.
Ver bakayım. Oo, bayağı güzelmiş ya. Fena sarıyor. Bayağı beğendim.
Bir dahaki gelişinde pembe paketli Doritos Storm'u da deneteceğim sana. O da çok sarıyor.
Ben nasıl döneceğim şimdi?
Buradaki görevini tamamladın.
Ay çok ekrana baktım, midem kalktı. Ulan bu çocuk için de hani en kötüsü bu bence ya. Ay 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 ay. Bütün elim ayağım boşaldı, tansiyonum sıfırlandı. Çok döndü. Bu kadar dönmemeli hiçbir şey hayatta. Beyblade'e döndüm ya. Beni bu mansion'dan çıkarın. Bütün içim dışıma çıktı. GTA San Andreas şifresi vardır. Leave me alone. O zaman İngilizce bilmiyorduk. Leave me alone aslında yani.
Al bir de buradan yak, kapasite meselesi bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alışkın her kulak beni update edin rap şad ettim. Kulaklara download edin rapin eli çıtasını tepelere çaktım kontrol edin.
Buradaki en sakatı buymuş. Tam tur atıyor bu ve döne döne güzel güzel tam tur atıyor. Celil bence artık az önce korkunu yendiğine göre bir tık üst seviyeye çıkmaya hak kazandın sen de.
Ben korkumu yenmedim.
Yendin yendin. Şimdi bundan sonra diyeceksin ki uuu diyeceksin.
Bir şey söyleyeyim, ben bunun kazasını izledim abi ya.
Bunun kazasını mı izledin?
Vallahi bunun kazasını izledim.
Ben Allah'tan izlememişim. İzlesem bilmezdim.
Ya ben izledim bilmiyorum o zaman.
Yok. <laughs> Tam öyle çalışmıyor. Manzara güzel, manzara güzel. Aşağı bak aşağı. Tam tur. Evet bak bence hoş olan bu.
Abi sen insan değilsin.
Vay vay vay, ters de gidelim. Ters döndür bizi. Vallahi çok güzel. Kolyem çıkıyordu.
Fuck.
Vallahi kolyem çıksa olay çıkar.
Fuck.
Aa, sanki bir tık ağır geldik Celil.
Abi özür dilerim. <laughs> Abi çok kötü ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Çok güzel. Hop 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 hop. Bak bu böyle.
Ya yeter o çocukları durun.
Bir şey değil, bir şey. 1,5 G falan yiyoruz yine. Hadi 2 G yiyelim. Celil kolumu kırmak üzeresin <laughs> biraz daha.
Abi özür dilerim. Abi ne olur bitsin ya.
Bitti bitti, bir şey yok.
<laughs> Bu ne be?
Bir şey yok. Bak kaza yapmadık en azından oğlum, öyle düşün.
Bu mobbinge girer mi ya? <laughs>
Yok canım, mobbinge girmez bu. <laughs> Sen kendi rızanla bindin.
Binmeyeyim ya. Binmeyeyim o zaman.
Ben sana motivasyonel katkıda bulundum.
Yani neye bir daha binmezsin deseler buna bir daha binmem. Riyad'a da gelmeyebilirim bu yüzden ya.
<laughs> Keyifliydi. Kaç puan veriyorsun Celil buna?
Adrenalin için bence 10 ya bu.
Ha, saçma ama.
Evet evet.
Adrenalin için 10 üzerinden 4'lük bir adrenalin diyelim. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10 bir şey bulamadım adrenalin olarak ya.
Abi sen uçaktan da atladın, o da mı değil?
Değil değil, 8. 10 üzerinden 8 falan uçaktan atlamak. 10 üzerinden 10 bildiğiniz bir şey varsa gönderin yapalım.
Bir şey söyleyeyim, ben sallıyordum mesela uçaktan atlarım falan filan diye atlayamazmışım.
Atlarsın, bundan daha az G yiyorsun. 1 G yiyorsun. Ha, yer çekimiyle düşüyorsun çünkü.
Ha. Yemeyeyim ya.
<laughs> Tamam, bir dahakine ona götüreceğim seni.
<laughs> Daha yemeyeyim.
Bunu aslında mobil oyun Temple Run gibi yapmışlar. Kamera var. Kamera senin konumunu algılıyor. Orada zıpladıkça zıplıyor falan. Engelleri aşmaya çalışıyorsun. Güzele benziyor. Buna bakalım. Ay. Aa, güzelmiş ya. Bunu yaparım lan ben aslında. Bunu yapayım, oynayacaksanız yazın yorumlara, yapayım böyle bir oyun. Çıkaralım. If you have time, I'm gonna need like 3 minutes with you.
You want to crank it out now?
Yeah, if you have time.
Sure. What are you thinking?
Do you trust me?
No.
Okay, you have a point, but it's gonna be like a...
You made me eat hot sauce one time. No.
Yeah, but this time it's like easier. Because we are going together for a kids' right.
Is it that slingshot thing?
Yeah.
No. Let's do something fun.
<laughs> So.
Not the slingshot, but I'll do something else.
Okay. So I couldn't convince you to come to Slingshot with me, but I have another challenge for you.
Okay.
The first ball gets in is the winner.
Okay.
And the loser is going to change his Instagram profile photo to the other one.
So if I lose, I have to make you my Instagram and vice versa.
Yes. Yes. Do you accept that?
Are we?
Okay.
Go.
Okay.
One by one.
Have you tried it?
I haven't played it at all today. It's not a race. Like I shoot one, you shoot one?
Yes.
Okay. What if I score first?
I'm gonna try one, and if I score, we're gonna do it again.
Okay. Okay. Here's the thing. You don't want to undershoot it. Come over here, get this, look at that. 15 is the magic number. Actually, I shouldn't be saying this out loud. You didn't hear that. You didn't hear that.
I did. <laughs>
Okay. Make sure it's aimed properly. We're gonna arm it. I want to see your face when it goes in.
Are you so sure?
Oh, I'm very sure.
Is it in?
Okay.
No, it's out.
No, it,
It's out. Okay, so I'm gonna try 16 instead of 15.
ah! <laughs> Okay, yeah, it's out. Okay, you know what? We're gonna turn the cannon.
It's too much.
Right, that's too much?
I think it's too much.
Well, you're not on my team, but I'll trust him.
Okay.
We'll course correct. Let me see, let's see.
Yeah, it's better.
Okay, you're right, you're right. Easy, this one's buckets. They call me Mr. Buckets.
Where is the ball?
I forgot to put a ball in. That doesn't count, that doesn't count. No, you saw nothing. Oh, that's it.
It bounced.
Wait, is it stuck on the rim?
Where is it?
I think it bounced and went over. If it went in, you'd see it on the scoreboard. Yeah, it didn't go in.
Okay.
Wait, you overshot it. What happens if we run out of balls? Buckets.
Ah, very close.
What? Oh, no. All right, here you go, here you go. All right, let's see it. Oh my.
Ah, it bounced.
So close. This one's bad luck. Follow me, follow me. No, we're going all the way to the end. Good old trusty over here. You know what? I like the ball that's in there. You know what's better about this one? The angles. This one's buckets. Buckets. There we go.
You won.
Wait, what? I don't even know what my Instagram profile picture is.
It's your logo probably. Yeah, it is.
Oh, it's the tiger head. But you're not Mr. Beast.
Yeah, but I'm...
But why is that your Instagram profile picture now?
Yeah, it's gonna be it for a day.
Yeah, but why? Because you're not Mr. Beast. Ah, okay, because you lost.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
I'm gonna win at something else.
You know what, hey, guys, how about this? Do him a favor, follow him on Instagram to give him sympathy because he's now Mr. Beast on Instagram. But that's his profile picture. <laughs>
Şimdi şöyleymiş, her gün üçüncüye 500 dolar, ikinciye 800 dolar, birinciye 1800 dolar veriliyormuş. 45 gün boyunca da burada en yüksek puanı toplayana 266 bin dolar veriliyormuş. Çok iyi. Buraya taşınıp 45 gün burada farmlayıp 266 bin doları alıp dönebilirsiniz. Yani güzel fikir bence. Biz de mi yapsak lan? Düşünelim bunu. Vallahi inanılmaz bir gündü ya. Bir sürü şey yaptık. Burayı da bayağı beğendik. Önümüzdeki 45 gün Riyad'a yolunuz düşerse mutlaka buraya da uğrayın. Jimmy ile daha fazla video Gelmeye devam edecek. Abone olun, videoyu likelayın. Biz birazdan uçağa bineceğiz. Gideceğiz Türkiye'ye. Hiç uyumadan ya da 1-2 saat uyuyup pembe alanlara gideceğiz. İrem Derici konumuz olacak. Onu da izlersiniz. Jimmy İstanbul'a gelmesi için ikna etmeye çalışıyorum. Yorumları bombalayın Jimmy İstanbul'a gelsin diye ikna edelim onu. Hadi see you'lar.